Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün müthiş bir korku oyunuyla geldim. Clap Clap. Evet, her şey böyle ilerleyecek. Bakalım ne kadar korkunç. Like atıp kanalımı bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. 1984 8 Ocak. Gazete ev bakıcılığı ile ilgili bir ilan gördüm ve ona başvurdum. Ev bakıcılığı nasıl oluyor bilmiyorum. Ha, evi sen yokken kontrol mü ediyor falan. Tamam, Maxim'in evini bulacağız şimdi. Bu çözünürlük niye böyle? Çok kötü. Maxim! Sen misin canım? Dayı? Excuse me. Bu sokakta bir ev bulmaya çalışıyorum da acaba bana yardımcı olur musunuz abi? Tamam, yardım ederim. Hangi eve bakıyorsunuz? Ben Maxim'in evine bakıyorum. O uzaktayken beni eve bakmam için işe aldı abi. Maxim. Interesting. Genelde hep benden isterdi bu işi diyor. Ay, bu bize düşman olacak. Marco Batovski. I am Marco Batovski. By the way. <laughs> Yandık ya. Nice to meet you Marco. Hangi ev olduğunu söyler misin? Of course. İki evin aşağısında. Benimki tam burada. Komşumuz Savo ortada. Sonra Maxim'in yeri gözünden kaçıramazsın diyor. Teşekkür ederim Marco. Sorun değil, şimdi izin verirseniz ev otomasyon sistemini posta attın. Gerçekten heyecanlısın. Tamam, ne işe yarıyor? Hayatı çok daha kolay hale getirmesi gerekiyordu. Bilirsiniz, ışıkları, sıcaklığı, hatta güvenlik sistemini kontrol etmek oldukça havalı şeyler. Ha, okey. Vay canına, kulağa çok hoş geliyor. Evet, neden almaya karar verdin acaba? Buralarda gelen son kayıplar nedeniyle. Ne? Yine bula bula bulduğun işe bak ya. Ama esas komşumuz Sabo bir tane aldı ve bu konuda övmeyi bırakmayacağı için. Kurduktan hemen sonra tatile gitti. Bunun onun tüm şeylerine sahip olduğunu söyledi işte. Bakıyormuş her yere. Göz arkada değilmiş hiç. Sanırım uzaktayken bir şeylere göz kulak olmak istedi. Olabilir. Umarım kurmaktan zevk alırsınız. Talimatlar için teşekkürler Marco. Hiç önemli değil, bir şeye ihtiyacın olursa sadece bir uzandım. Sağ ol Marco'cum, hiç gelmeyin bile canım. Allah razı olsun senden. Bir daha da görünmeyelim mümkünse. Bu nasıl bir ev böyle, çok korkunç. İki ev uzağında demişti değil mi? Maxim'in evini nasıl bulacaksak gerçekten. Bura mı Maxim? Ne yazıyor? Warning. Clap clap. Maxim'in evi bu mu? İki ev uzağındayım dedi ya. Şuradan sonrası bence Maxim'in evi. Ama karanlık olması gerekmez mi? Bu da karanlık herhalde zaten. Heh, buldum sonunda. Anam, bu Marco ne yapıyor acaba? Gidiyorum arkadaşlar. Eve gir diyor. Allah da kahretmesin böyle bir ya. Keşke girmesem. Ev sahibi anahtarların arka bahçede olduğunu söyledi diyor. Yani arka bahçe derken neden anahtar oraya koymuş? Ve bunu ilana mı vermiş gerçekten? İnanamıyorum. Gerçekten evinize hiçbir şekilde hırsız girmeyeceğinize emin olabilirsiniz şu an. Arka bahçeye geldik. Sanırım saksıların altına koyduğunu söylemiş. Saksı nerede dayı? Çiçekler burada. Evde ev değil ki hiç. Nasıl bir ev bu? Şu mu saksı? Anam, içeride böyle garip garip sesler geliyor bak.
Saksı ha, işte saksı bu. Tamam buldum. Vallahi buldum. Hadi bakalım. Buradan girebiliyoruz mu? Ay hazır. Bulmuşken hiç girmesek mi ya? Ben çok korkmaya başladım şu an ya. Gerçekten bir kalbim hızlı hızlı çarpmaya başladı. Şu an karşıma bir Marco çıkarsa altıma işerim herhalde. Marco. Marco. Müziği de kestiler. Sadece ayak izi. Işık yok mu? Hay, abi hazır gel. Aa! Aa! Evet. Beni kontrol etti. Çok akıllı bir ev. Tövbe estağfurullah. Orada bir şey mi var? Beni üzüyor ya. Evet. Dolaptaki notu oku diyor. Gidiyorum dolaptaki nota. Nasıl bir notmuş bu? Hey! Ev bakıcılığı için teşekkürler. Lütfen şunlardan emin ol. Posta kutusunu kontrol et. Bitkileri sula, çöpe at. Not. Herhangi bir odadaki ışıkları açmak ve kapamak için Q'ya bas. Not, işiniz bittiğinde mutfaktaki yemek için kendinize yardım edin. Okey dayı. Çiçekleri sula. Mailbox'a bak ve çöpü dışarı çıkar diyor. Tamam. Gayet güzel bir ev ya burası valla. İnşallah cinler musallat olmaz bana burada. Hızlı bir tur atacağım arkadaşlar. Bütün odaları gözden geçirmem lazım. Çünkü kontrol ediyorum biliyorsunuz. Clap clap. Q. Heh. Clap clap diyoruz. Evet. Burada burası kiler. Okey, çıkalım şuradan. Clap clap. Clap your hand. Şuraya bakalım dayı. Aç burayı. Girelim içeri. Clap clap. Ay, clap clap derken karşıma bir şey çıkarsa o kadar çok korkarım ki. Burası da çamaşırhane. Okey. Kiler gibi bir yer yine. Şu müziğin sesini bir kısayım ama altıma edeceğim şimdi. Tamam, tuvalet aynı şekilde. Garip bir tuvalet. Şuraya bakalım. Gir bakalım içeri. Gir, clap clap. Burası da tamam, garaj kısmı. Okey. Gayet güzel. Burası neresi peki? Burası bir yer değilmiş. Tamam. Biz geri çıkalım şuradan. Çıkarın beni. Tamam, dışarısıymış bu. Çıkmayın buradan dışarı. Kapanmışımdır umarım. Korkuyorum. Şimdi yukarılara çıkacağız herhalde. Nerede şey? Ben nereden geldim ya buraya? Ha, şuradan gelmişim. Tamam. Tamam, kapayın kapıları. Örter misiniz? Ben mi örteyim? Abi örtün şu kapıları ya. Korkuyorum valla. Başka nerede bir şeyler var? Zaten şu oldum mu? Bütün cinli evler bize musallat olur. Bura nere? Tamam, burada bir şey yok. Bak kapıların hiçbirini kapamıyoruz. Niye kapamıyorsun? Ay ışığı aç aç. Ben anlamadım, bu kapıları kapatamadım ben. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Clap clap. Heh. Bura nereymiş dayı? Allah Allah. Ha şöyle. Merdivenin bir kısmı. Tamam, clap clap. Ay aç aç. Kapama. Bütün odalarda karanlık. Aa kapama ne olur kapama. Açın ışıkları açın. Açın açın. Ay. İçeri gireyim bir. Clap clap. Bakıyoruz burası. Bu neymiş ya böyle? Ne kız? Zoom.
Bunu kullanayım ben ya. Kullanmayayım mı? Ay aç aç ışığı aç. Burası bir çocuk odası herhalde. Ama nasıl bir şey la bu? Ha banyoymuş bura. Tamam. Ay aç aç. Işığı aç. Yalvarırım. Bütün evin ışıkları kalsın mümkünse. Tamam mı? Tekrar listeyi kontrol edeyim diyor. Tamam maillere bakayım. Işıklar niye kapalı? Buraya girme diyor bak. Hayır arkasında oradan bir şeyler çıkacak. Çıkacak da çıkacak. Mailbox'ı kontrol et. Kontrol et et et. Kapı açık zaten. Aç kız kapıyı. Kapı niye kapandı? Allah Allah. Abi nasıl geçeyim ben? Abi. Ana ne garip. Camdan çıkabiliyoruzdur inşallah. Hadi bakalım. Arka kapıdan çıkabiliyoruz mu? Heh. Şuradan gidelim bari. Ne yapayım? Gidiyorum. Ne bulabilirim ki yani mailbox'ın içinde? Gece gece bir insan neden mailbox'ın içine bakar ki? Çok saçma. Ne var? Bu ne? Bu ne ya? Kayıpmış. Kemkal Jackson 25 yaşında. Hii, aman. Abo. Kayıp şeymiş yani. Bakan kişi kaybolmuş. İnanamıyorum. Bundan önceki kişi kaybolmuş. Tamam ben arkadaşlar garajdan herhalde şey alacağım. Sonra da çiçekleri sulayacağım sanırım. Her yerde açık bıraktım. Şunu alıyorum. Evet. Aman aman. Ha, çiçekler nerede? Şimdi çiçek sula diyor bana. Bir bu eksik. Nerede çiçek? Dışarıda. Ters tutuyorum ama. Umarım dökülmemiştir. Vallahi suluyorum şu an ama. Abi pek sulamıyor gibiyim ama. Şunları mı sulamam lazım? Arkadaş hangi çiçeği sulayayım ben? Hiçbir çiçek sulanmıyor ki şu an. Allah Allah. Şunları mı suluyorum? Evde mi bu çiçekler? Hangi çiçeği sulayayım ben? Çiçekler bunlar işte. Bitkileri sula diyor. Tamam suluyoruz. Bütün suyu bitirdim herhalde şu an. Evimdeki kayboldu gitti. Sulayamadım hiçbirini. Bura girilmiyor mu? Al işte. Sulamadım mı ben şimdi bu çiçekleri ya? Bir gitti bu elimdeki ya. Of inanamıyorum. Buraya gelmiş ya. Abi ben hangi çiçeği sulayacağımı gerçekten bilmiyorum ama şu an ya. Suluyorum inşallah sulanıyordur. Hiç sulanıyor gibi görünmüyor ama. Aa evet bakın orada bir şey doluyor. Tamam tamam. Hı. Başka ne sulanacak? İyi ki en azından şöyle renkleri var. Aa, 4 tane çiçek sulayacağız ya. Nasıl bir iştir ya. Geriye kaldı. 2 arkadaşlar. Şurada var çiçek. Sonuncu çiçek şükür. Evdeki çiçekler çiçek değil mi şimdi? Okey. Mutfağa gitmem lazım. Mutfaktaki çöpü çıkarmam gerekiyor dostlar. Şunu şöyle koyayım bırakayım. Çöp nerede ki? Şu mu çöp? Ha bu. Oo bayağı ağırmış. Vallahi nasıl çıkacağız buradan? İyi kapı açık en azından. Ne olur şuradan çıkayım. Kapı kapanmadan lütfen.
Aa, stop mı? Of. Ah, beni korkuttun, sen kimsin? Ah, I am Agent Aristico. Federal Soruşturma Bürosu, sana birkaç soru sormam gerekiyor. Ne gibi? Ne hakkında hocam, altına ettirdiniz vallahi ya. Bu alanda bazı raporlar var, kaybolmalar, garip işler, bir soruşturma yürütüyoruz. Evet, duydum. Burada her şey yolunda. Ben sadece çöpü çıkarıyorum. Emin misin? Bunun daha fazla olduğunu inanmak için sebeplerimiz var. Ne gibi sebep dayı? Evet, %100 çöpü çıkarıyorum yani. Tamam, gözlerinizi ve kulaklarınızı açık tutun. Keep your eyes. Bunun özünü bilmemiz gerekiyor. Teşekkürler. Lütfen git artık. Evinde kal diyor. Allah'ın belası ya. Altı mettirdi be. Üf. Asıl işler birazdan başlayacak herhalde ya. Çöpe atalım şunu arkadaşlar. Kapağı kaldırmam gerekiyormuş. Clap clap mı yapacağım? Hani niye açılmıyor kapağı? Heh. Kalkmıyor da kapağı. Hay senin çöpüne de sana da ya. Nasıl bir çöp ya bu? Heh. Oh şükür. Tamam, şimdi açabilirim içine. Oh. Şimdi arkadaşlar kapağını da kapatayım mı? Neyse, kapamama gerek yok. Şimdi karnım acıktığı için bir şeyler yemem lazım mutfaktan gidip. Ne oluyor? Ben basmadım. Şimdi kaç işte dayı. Dayı kaç. Kaç kaç. Vallahi altım ederim. <laughs> Bu ışıklar söndü birdenbire. Kapı da kapalı. Yapmak zorundayım, yapmak zorundayım, girmek zorundayım. Kim var? Of, korkuyorum. Ya hayır ya, üst kattakilere kontrol et ya. <laughs> Hayır, ne olur etmeyeyim, yalvarırım etmeyeyim. Çok korkuyorum, gerçekten çok korkuyorum şu an. 3 odayı kontrol et diyor. Allah'ın belası, Allah'ın belası. Oh tamam, bir tanesi kontrol. Ne olur, ne olur hiçbir şey çıkmasın. Lütfen, lütfen. Gözlerimi kapatmak istiyorum. Kapı kapandı ya. Kapı niye kapanıyor ya? Ne yapacağım şimdi? Hadi ya, hadi ya. Heh. Kaç kaç kaç. O ne ya? Ay girinmeyin yazısı. Ay girinmeyin yazısı. Arkadaşlar girilmiş. Girilmeyin yazısına girilmiş. Bak burada göreceğim bir şey. Vallahi aha yanmıyor. Yanmıyor. Tamam, çok yoruldum. Evet, artık gidip bir şeyler yiyip uyumam lazım. Oo, oo, karşıma çıkabilir. Ne yiyeyim ben, buzdolabını aç. Hiçbir şey yok. Ne yiyeyim ben ya? Abi insan bir yiyecek bir şey bırakır. İnanamıyorum. Yazıklar olsun be adam sana. Şunu yiyeceğiz herhalde. Of. Bunu alıp yukarı mı çıkıyorum? Üst kattaki yatağa mısır gevreği koy diyor. Hayatımda bunun kadar saçma bir şey görmedim gerçekten. Hangi üst kattaki yatak? Bu mu? Bu yatak değil. Mısır gevreğicim. Gel canım. Bu muydu yatak? Yatağa koyayım. Tamam. Yerine koyacağım. Burada uyu diyor. Arkadaşlar izninizle uyuyacağım. Bir daha uyanmamak üzere. <laughs> Evet, bitti mi uykum? Ay çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Clap your hands.
Gözümü açtığım anda bir şey çıkacak. Aha. Aha. Ne alaka? Çalışmıyor mu dayı? Kumanda nerede? Kalkayım mı abi? Niye kapanmıyor? Karşıma bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Korkuyorum, kalkamıyorum da. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kapı açılıyor. Bak. Get up. Tam get up da nasıl get up yani? Nasıl kalkacağımı ben nereden bileyim? Heh, tam kalktım. What? What the? Neler olduğunu anla. Anlayamam ki. Nasıl anlayayım ben neler olduğunu? Of, yine bu kapıyı açacağız. Allah'ım ya Rabbim, bak karanlık bir şeyler oldu. Oo, girmeyin denilen yer girilmiş. Yaşasın, korkuyorum. Korkuyorum. Ben neler olduğunu nasıl anlayayım abi ya? Hiçbir şey olmamış işte. Cinnin eve gelmişiz. Anlamıyorum neler olduğunu. Bak ilerlemiş biraz. Herhalde yine odaları kontrol edeceğim. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Tövbe estağfurullah, orada bir şey var. Orada bir şey var. Nedir ki o? Acaba o nedir? Acaba dayı sen kimsin? Şu ışığı kapama be. Kapama şu ışığı. Çıldıracağım ya. Nerede bu? Aşağı inmem gerekiyor herhalde. Bu odaları kontrol ettim. Aşağı karşıma çıkarsa var ya. Gözümü kapatmak istiyorum lütfen. Nerede olduğumu da algılayamadım. Nereye gidiyorum? Allah aşkına ben neredeyim şu an? Korkuyorum. <sighs> Evet, her şeyin ışığı açılmış bir güzel. Yaşasın dayı. Burada bir şey çıkabilir. Açılmıyor. Açılmıyor. Hele şükür açıldı. Abi neler olduğunu anlamıyorum. Hiçbir şey olmamış işte. Dışarı mı çıkmam lazım? Dışarı çıkamıyorum. Niye? Of, korkuyorum ya. Kapıda kilitle. <laughs> Kapı kilitli. Yaşasın. Bak orada bir şey var işte dayı. Sen kimsin? Televizyon izleyeyim bari, ne yapayım? Bu nedir ya? Allah Allah. At şunları yerden yere vur be. Aman be. Nasıl bir evmiş arkadaş bu? Ben şimdi neler olduğunu nasıl anlayayım? Girmedim her yere ya. Daha nereye gideceğim acaba? Burada bir yer mi var? Karşıma çıkacak diye var ya, altıma ediyorum gerçekten ya. Hani ya hiçbir şey yok işte ya. Tekrar yukarı çıkacağım var ya. Net yukarıda bir şeyler olacak. Of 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 of. Yine ışıklar sönmüş. Ne? Robert Rakidaki. Bu mu? Hırsız mıymış bu? Aha, şimdi bir şeyler oluyor. Hii, buraya da gelmiş.
Ay, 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 ay. Run mı, run mı? Hiç bana böyle bir şey demedin. Demedin bana böyle bir şey. Abi gidemiyorum. Yedi beni. Allah seni kahretmesin. Of. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte gerçekten hiçbir şekilde girmemize gereken bir evin içine girdik. Büyük ihtimal run deyince kaçacaktım. <laughs> Büyük ihtimal. Ama kaçamadığım için beni yedi. Kaçsaydım herhalde kurtulacaktım arkadaşlar ama ben daha fazla oynamak istemiyorum gerçekten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.